Vücuttaki belli bölgelerde diyetle veyahut da egzersizle eritilmemiş olan yağ dokularının alması için kullandığımız bir teknik. Bu amaçla o yağ bölgesi, yağın depolandığı bölgenin hemen komşuluklarında küçük 5 milimetrelik delikler açaraktan o deliklerden ince uzun demirler vasıtasıyla girip vakum altında yani negatif bir basınç oluşturaraktan oradaki yağ dokuyu alıyorsunuz. Tamamıyla el yordamı yapılan bir ameliyat olduğu için ve o kanülün izleri, giriş çıkış delikleri boyunca ister istemez bazı gerinti çıkıntılar oluşuyor. Ancak bunu çapraz kanülleme dediğimiz boylamasını yaptıktan sonra enlemesini de yaparaktan bu gelintili çıkıntıları engelliyorsunuz. Liposakşından sonra en sık izlenilen komplikasyon budur. Bazı bölgelerden fazla alınması, bazı bölgelerden eksik alınmasına bağlı olarak bir dalgalanma olabilmekte. Ha bunu her cerrah, e, cerrah bunda karşılaşabilmekte. Biz mümkün olduğunca cerrahi sırasında ameliyat esnası boyunca yani ameliyat süresi boyunca devamlı kontroller yaparaktan deri kalınlığı, deri altındaki yağ dokunu kalınlığını işlem yapılırken devamlı kontrol ederekten böyle bir şey mahal vermeye gayret gösteriyoruz. Ha olduğu takdirde bunlar ne yapılabilmekte? Kavitasyon dediğimiz dışarıdan uygulanan ultrasonik aletler yardımıyla o küçük pürüzler düzeltilebilmekte. veya hatta ameliyattan sonra bir 3 ay geçtikten sonra hastanın dokuları tam olarak oturduktan sonra derisi tam olarak düzelttikten sonra kalan küçük alanlar çoğunlukla lokal anestezi altında, tam hastaya gelen anestez verilmeksizin küçük bir işlemle o küçük pürüzler de düzeltebilmekte. Şimdi hamileler için e, liposakşını e, ne zaman e, tavsiye edersiniz? Hamilelik gebelik doğumdan sonra? Evet, ha. bitecek. Hasta e, gebelik boyunca aldığı belli bir kilo vardır fizyolojik olarak bir kilo alıyoruz. Bu kiloyu gebelik öncesi kilosuna ulaştığı döneme kadar biz bekliyoruz. Hasta gebelik öncesi kilosuna ulaştıktan sonra diyetle ve egzersizle eritemediği bölgeyi kesinlikle zayıflama yöntemi değildir. Liposuction bir şekil verme yöntemidir. Sizin diyet veya da egzersizle eritemediğiniz belli bölgedeki yağ depolanmalarını tedavi amacıyla kullandığımız bir tekniktir. Yani hocam ben kilo vermek için geldim benden 15 litre yağ çekin diye bir talep kabul edilmez. Felirit için de kullanılıyor mu bu yöntem? Tabii liposakşın eş zamanlı olarak kullandığımız kanüller yağ dokunun içinde yer aldığı küçük odacıkları da parçaladığı için selülit görüntüsü ortadan kalkmaktadır.